Arkadaşlar merhabalar, ben Greacon. Greacon Show kanalımıza hoş geldiniz.
Şak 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 şak. Merhaba arkadaşlar, ben de Greacon'un eşi.
Arkadaşlar bugün karakter olarak Ölümcül Zombi'yi seçtik. Ölümcül Zombi karakterimiz yani seviye olarak üçüncü seviye arkadaşlar. Rakipse gördüğünüz üzere Pençe karakteri ve seviye yedinci karakter. Ve bir sıfır öne geçtik arkadaşlar, gördüğünüz üzere hemen. Durumu bir bire getirdi arkadaş. Rakip.
Hmm. Bu karakter senin ilk maçlarda oynadığın karakter.
Evet evet en güçlü karakterimiz.
Bu sefer rakip olarak geldi.
Evet aynen. Rakip olarak geldi.
Hadi bakalım.
Çok güçlü bir karakter. Oyunun üçüncü gü-, yani üçüncü gücüne sahip yani karakterler arasında. Birinci Anubis zaten, ikinci Zeus, üçüncüsü de Pençe.
Hmm.
Yani şu an gördüğünüz üzere dört iki öne geçti rakip.
Seni yeniyor.
Evet biz de üç x'e açtık arkadaşlar. Son saniyeler bir atak yapıyoruz ve beş dört öne geçtik.
Oo, tebrikler.
Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Rakip sinirlendi arkadaşlar. Zaten Pençe normal yani. Hazmedemeyebilir yenilmeyi. altı dört.
Bakalım kim yenecek? Ben merak ettim açıkçası şimdi.
Merakla hepimiz bekliyoruz sonucu. İki farklı öndeyiz arkadaşlar. Farkı üçe çıkardık. Çıkarmakla yetmedik. Bir de rakibi dövmeye başladık arkadaşlar. Çok sinirlendik. Rakip de sinirlendi. Biz de sinirliyiz. Ve tekrardan farkı üçe çıkarıyoruz.
Evet.
Haydi bastır ölümcül zombi.
Zombinin dişler harika ya. <laughs>
Şey olarak Frankenstein'a benziyor aynı ya tip olarak bence. Ama niyeyse ölümcül zombi diye isim vermiştir. <laughs> Ama tip olarak aynı Frankenstein gibi. Evet arkadaşlar sekiz altı durum. Merakla bekliyoruz. Oynarken çok zorlanıyorum bu arada ve dokuz altı öne geçtik arkadaşlar. Rakip kaçtı arkadaşlar.
Son.
Maçı terk etti.
Abo. Ve kazandı.
Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız lütfen.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın.
Destekleriniz çok önemli. Hoşça kalın.